Para için değişir ve MC. Olmuş Amerika hep senin. Rol modeli sen ters çevir. Gibi çünkü ister her rapçi. Belki tek hedef var para. Ulaşır maalesef amaca. Çünkü rapten kazanmak ister sadece ama bak. Hedefine ulaşır ben ise. Daha baştayım ve imge. Görmüyorum kelime. Arıyorum hayat gelir gel. İçer sigara üstü uyarı gibi gereksizsin duyarı. Kasar gidersin kuralı. Bilmeden rapse durasın. Geçit yok demek isterdim. Lakin çok kötü rap diyebilir. Yanlış yok olur rap dinleyin. Tok olur müziğe bilesin. G-Flow'un dediği gibi mumble güzel ama rap değil. Harbi kıl oldum hep rapi. İçkide marif gösterirler. <clears throat> Pise gibi olan duruşun kadar kişiliğin ötekiler. Manalı yoklar rap kurudu. Sanki harbi sıkıntı var ki abi var bu olmuş kanki. Taktik yap ki gelmesin sahi. Nakiti vakit gelince al ki. Hak yeme tahta ucu salla. Kendini süt çocuğu. Bak yerde ayna durur anla. Yüreğin yanar Türk doğrusu. Ama olmuş Amerikancı. Her şeyi rapte bak hepsi yancı. Mumble dolmuş tek tak beni sancı. Yaparım ve de sade bir fancı. Yani fanlar olmasa bir iç. Vahşi hayat onlara ilginç. Gelir olmandan olduğundan. Ne ara yazar oldu mundar. Hayvanlar kanun he? Saydanlar yahut ben. Görüyorum arkasını. Sövüyorum kankasını. Gördükçe tofaş gibi. Çok satan markasınız. Sövdükçe çok da bitti. Bunlardan yani fazlasınız. Lakin fark etmez. Kafaya çark etmez. Sakin pak pekmez. Akarsa rahat bitmez. Eğlence için yapılabilir. Funky rap kaba dilim. Pardon ve bilim bana dilim. Diyenler çaba sarf edip. Fark edilemedi son verse. Yani saçmalarım yo gör. Ve yaz bilmeli oyun. Fani hayatları çok iyi.